Merhabalar Scroll TV izleyenleri, ben Melih Bilgin. Yeni bir Davat bölümüyle daha karşınızdayız. Yanımızda yine her zaman olduğu gibi Ali Yavuz Şahin var.
Merhabalar Melih.
Merhaba.
Biliyorsun son dönemde izleyenlerimize birçok akıllı telefon anlattık. Son dönemlerde oldukça popüler. Genelde hani dünya geneline de baktığımız zaman Türkiye'de de aynı sonuçları görüyoruz. Satışları oldukça artıyor. Artık normal telefon kullanımından insanlar hep akıllı telefonların kullanımına geçiyorlar. Bugün de izleyenlerimize Motorola'nın yeni RAZR adını verdiği yeni akıllı telefonunu tanıtacağız aslında. Görmüş olduğun gibi ilk bakışta hani büyük ekranıyla dikkat çekiyor telefon. 4.3 inç bir ekrana sahip. Oldukça geniş ekran. Son dönemde yine bu muadillere baktığımız zaman 4 yani 4'ün üstünde ekrana sahip akıllı telefonların oldukça piyasada arttığını görüyoruz.
Evet, ekran boyutunun büyümesi yönünde bir trend var özellikle Android tarafında.
Evet, tabii ki bu Samsung Galaxy Note'la beraber başladı ve devam ediyor. Gitgide telefonlar hani iPhone'la birlikte 3.5 inç civarındaydı. Herkes iPhone'u örnek alıyordu kendine ama Samsung Galaxy Note biliyorsun 5.3 inç ekrana sahip. Onunla birlikte satışlarının artması ve kullanıcıların tercihiyle birlikte diğer markalar da ürünlerinde hani büyük ekran tercih etmeye başladılar. Tabii ki bu biraz daha taşımayı zorlaştırıyor aslında. Küçük telefon her zaman taşıması kolay, akıllı telefon da olsa. Büyük ekran olduğu zaman tabii ki boyutları genişliyor. Ama Motorola'nın inceliğine baktığın zaman, şöyle yandan baktığın zaman oldukça ince yapıya sahip olduğunu görüyoruz. Üst tarafında bir bombe var. Bu bombeli yapı da ürün üzerinde oldukça kaliteli bir kamera kullanılmasından kaynaklanıyor. 8 megapiksel bir kamera kullanılmış. Bu kamera yüzünden de üst tarafta biraz bombe yapmış kasa. Öyle söyleyelim. Bu yan tarafında kameranın da görmüş olduğun gibi flash bulunuyor. Bu flash sayesinde, LED flash sayesinde gece çekimleri oldukça başarılı. Birazdan kamera özelliklerine de değindiğimizde bunlardan bahsedeceğiz. Ürünün 4.3 inç ekrana sahip olduğunu söyledik. 540x960 piksel çözünürlüğü var. Hani bunu rakiplere baktığımız zaman biraz düşük olduğunu söyleyebiliriz. Bu tarz ekran ve bu fiyat segmentindeki ürünlerin işte 1024, 1280 çarpı çözünürlüklere ulaştığını görüyoruz. Bunun yanı sıra donanım özelliklerine baktığımız zaman ürünün ilk olarak gözümüze çarpan 1.2 GHz çift çekirdekli işlemci kullanıldı. Bu gerçekten iyi düşünülmüş. Hani performans açısından üzerindeki uygulamaları rahat çalıştırması, oyunları rahat oynanması açısından gerçekten iyi sonuçlar elde ediyor. Bunun yanı sıra 1 GB bellek de birçok uygulamayı aynı anda çalıştırdığın zaman sana yardımcı oluyor. Hani telefonların bazılarında 512 görüyoruz, 256 görüyoruz. Motorola bu ürün üzerinde 1 GB kullanmış. Bu da gerçekten iyi sonuçlar elde etmemize yarar sağlıyor. Öyle söyleyelim izleyenlerimize. Birçok oyunda da hani birden fazla oyun açtığım zaman, arka planda çalışmaya devam ettiği zaman hiçbir takıldığını gözlemlemedik ürünün. Hemen onu da belirtelim buradan.
Biraz önce ürünün dış yapısından bahsederken bundan bahsetmedim. Görmüş olduğun gibi ürün çift katmandan oluşuyor. Arka kapak tasarımı, içeride cihazın kendisi ve ön tarafta ekran bulunuyor. Ayrı tasarım, yani tek yekpare dediğimiz tasarıma sahip değil bu ürün. Farklı iki bölümden oluşuyor. Arka bölüm Motorola'nın özel bir kaplama sistemiyle kaplanmış. Bu malzeme karbon fiber aslında. Karbon fiberi belki izleyenlerimiz biliyordur. Pahalı bir malzeme ama pahalı olduğu kadar da dayanıklı bir malzeme.
Evet. Çok hafif ve dayanıklı.
Evet, Motorola da bu telefonu dayanıklı olması için üretmiş aslında. Ön tarafta bulunan ekran da Gorilla Glass, biliyorsun son dönemlerin en popüler, en dayanıklı ekranlarından, çizilmeye karşı ve darbelere karşı dayanıklı ekranlarından. 4.3 ekran da Gorilla Glass teknolojisi desteğiyle geliyor aslında. Hem üzerinde kullanılan kasa hem de ekran bu telefonun dayanıklı olması için yapılandırılmış. Telefonun özelliklerine baktığımızda biraz daha iş dünyasına yönelik özelliklerinin de bu telefon üzerinde bulunduğunu görüyoruz aslında. Akıllı işlemler uygulaması sayesinde telefona otomatik birçok işlem yaptırabiliyorsun aslında. Mesela iş yerine gittin telefonla ve bir toplantıya gireceksin. Otomatik olarak akıllı işlemler uygulamasında işte saat 8'de veya GPS'ten bir sinyal aldığım zaman, işte iş yerinde olduğumu gördüğün zaman sessiz al modunu seçebiliyorsun. Sen iş yerine gittiğin zaman GPS senin iş yerinde olduğunu görüyor ve telefonu sessize alıyor. Veya eşinden SMS geldi, orada toplantıdasın. Sen farkına varmıyorsun SMS geldiğini ama telefon farkına vararak eşine bir mesaj yolluyor. Toplantıdayım, daha sonra seni arayacağım diye. Akıllı işlemler uygulaması bu ve bunun gibi özellikleri sunuyor sana. Aslında bu biraz da dediğim gibi işte iş uygulamalarına özel, iş kullanıcılarına özel özellikler. Bunun yanı sıra bir de Motocast uygulaması var. Bu da multimedya özellikleri için aslında. Motocast uygulaması sayesinde de bilgisayarında bulunan film veya müzikleri kolaylıkla telefonuna aktarıp izleyebiliyorsun. Bunun yanı sıra hani iş uygulamalarına özel çözümlerden bahsettik. Bu telefon üzerinde Motorola bir de şifreleme teknolojisi kullanmış. Bu teknoloji sayesinde işte e-maillerin, bilgisayarındaki şifrelerin veya telefondaki şifrelerin kullandığın uygulamalarla dahi şifrelenebiliyor. Bu şifrelenme sayesinde de kolaylıkla dışarıdan erişimi engelleyebiliyorsun. Şimdi telefonu anlattık anlattık, işletim sistemini söylemedik. Aslında ilk başta <laughs> söylememiz lazımdı. Android dedik bir yerde ama Android'in 2.3 sürümü bulunuyor. Şu an Android 4.0 güncellemesi daha çıkmış değil. Hani Motorola açıklama yapmış değil. Şu gün şu tarihte çıkaracağız diye. Hani onu bilmiyoruz ama şu an 2.3 sürümü kullanıyor üzerinde. Android'in üzerinde de MotoBlur arayüzü var. Tabii ki Motorola'nın uzun zamandır akıllı telefonlarında kullandığı. Bu arayüzde kullanıcılara eğlenceli dakikalar yaşatabiliyor. Farklı efektler sunuyor. Bu da gerçekten iyi düşünülmüş ve güzel özellikler sunuyor insanlara.
Genel olarak telefona baktığımız zaman hani fiyat segmentinde çift çekirdekli telefonların 1600 işte 1700 lira civarında, 1500 lira civarında konumlandırıldığını görüyoruz. Bu telefonda yaklaşık 1600 lira civarında konumlandırılmış bir telefon. Hem inceliği açısından hem de geniş ekran sunmasıyla beğenimizi kazanan ürünler arasında yer alıyor, öyle söyleyelim.
Evet, Motorola sevenlere duyurulur diyelim. Tavsiye ettiğimiz bir telefon. Verdiğim bilgiler için teşekkür ediyoruz. Yeni bir incelemede görüşmek üzere.